Arkadaşlar herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar bir win'in sizlere paylaştığım affiliate sayfasında gördüğünüz gibi burada kodlar paylaşılıyor. Arkadaşlar üç yüz T L değerinde promosyon kodu, aynı zamanda yetmiş T L ücretsiz döndürmenin dışında bu şekilde promosyon kodları alabiliyorsunuz. Bu promosyon kodları arkadaşlar çekilebilir bakiye oluyor. Ufak ufak biriktirebiliyorsunuz. Fakat buradaki miktara aldanmayın. Sürekli bu miktarlar değişebiliyor. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere bir win token'da Rocket uygulamasında nasıl para katlamayı öğreteceğim. Yani ikiye katlayarak taktik arkadaşlar şu anda iyi işliyor. Martingale taktiği bu taktikle arkadaşlar tekrardan yol alacağız. Öncelikle arkadaşlar bir win token uygulamasına dönüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar token uygulaması karşıma açıldı. Aktif olarak arkadaşlar şu anda bir win token uygulamasını biz e, yanda, yan tarafta para yatırmadan, yani para yatırma gereksinimi olmadığı için kullanıyoruz. bir win'de para yatırma gereksinimi oluyor. Çünkü Türk lirası cinsinden oynanabiliyor arkadaşlar. Oyunların tamamı global ve siteye giriş yaptığınızda sizler zaten sitenin çok köklü bir site olduğunu ilk etapta anlayacaksınız. Oyunların arkadaşlar lisanslı olduğunu sizler deneyimlemiş, gözlemlemiş olacaksınız. Şu an gördüğünüz gibi benim on iki on üç milyondan fazla bir win token'um var. Günlük bonusu arkadaşlar ben toplayacağım. Gün gün buradan bonus toplamaya başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dokuz milyon benim bir win token'um oldu. Bu bir win token arkadaşlar her saniye her dakika artmaya devam ediyor. Aynı zamanda arkadaşlar bir win Games oyunlarında gördüğünüz gibi Lucky Jet Rocket. Bugün biz Rocket oyununa gireceğiz. Dün Rocket oyunu arkadaşlar bin dokuz yüz iki bin x'e kadar gitti. Bugün arkadaşlar Martingale taktiğiyle size dört beş x üzerinde bekleyeceğiz arkadaşlar bu taktikle. Gelmezse dört beş x, yani dört x beş x. Martingale'nin de arkadaşlar bir adabı var. İki katından yapmayacağız. dört x'ten beş x'ten yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar Martingale'nin patladığı yerden de double kazanç yapacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar gelmedi iki bin. Bakın taktiğimiz arkadaşlar işliyor. Şu anda iki bin girdik. Gelmediği sürece arkadaşlar ikiye arttıracağım ve minimum dört x'te bozacağım arkadaşlar. Minimum dört x'te bozacağım. Coin miktarımız gayet yeterli seviyede. Sizler arkadaşlar bunu hesap ederek girmeniz gerekiyor. Dediğim gibi nerede patlayacak şu bu falandan ziyade ikiye katladığınızda bakiyeniz bitmemesi gerekiyor. Eğer ki arkadaşlar bakiyeniz biterse siz de patlamış oluyorsunuz. Ona göre hesap yapın. Bakın bakiye azalma oranı çok düşük. Kasanız çok çok yüksek olması lazım ki dört bin, bin girebile, e, girmeniz lazım. Çünkü arkadaşlar bir win token'da hızlı bir şekilde token kasabiliyorsunuz. Şu anda taktiğin işlemesi için arkadaşlar üç x dört x'in üzerine çıkması lazım. dörtte bozacağımızı söyledik sizlere. Bakın arkadaşlar dördün üzerinde çıktı. Şu anda bozduk. Bakın dört nokta otuz sekiz, dört nokta kırk üç. Arkadaşlarım taktiği şu anda başa sarıyoruz ve bine dönüyorum gördüğünüz gibi. bine döndüm. Şu an patlası da önemli değil. Hem kazançlı çıkarttı. dördü de dört ile çarptı arkadaşlar. Zararımızdan ekstra ekstra. Bakın martingale taktiği iki x çarpsa bile yetiyor. Biz arkadaşlar üç x dört x'te bunu deneyeceğiz. Bakın erkenden patladı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen iki bine çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok. iki binde arkadaşlar tekrardan deneyeceğiz. Dediğim gibi bu taktik, bu videodaki taktik dört x'te Rocket uygulamasında arkadaşlar dört x'te deneyeceğiz. Bunda dediğim gibi bir T L bile basılıyor arkadaşlar. bir T L bile Rocket uygulamasına giriş yapabiliyorsunuz. Bunu göz önünde bulundurun arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi dört bin dört bin girdik. Arkadaşlar dört x ve üzerinde bozacağız. Gördüğünüz gibi son iki turdur.
E, erkenden patlatıyor. dört x ve üzeri bizi kurtarıyor arkadaşlar. Taktiğin devamı dediğim gibi ikiye katlama taktiği. Arkadaşlar kanalda birçok videoyu sizler de bulabilirsiniz. Bakın dört üzerine çıktı. Bakın solu bozdum. Sağa son anda bozamadım arkadaşlar. O yüzden sağ taraf kaybettiği için sağ sekiz bin yapıyorum. Sol dörtten devam etsin. Önemli değil. Çünkü arkadaşlar o sol tarafı zaten çarpmıştı. Fakat sağ taraf arkadaşlar sürekli arttırarak gideceğim. Sol tarafın kasası farklı oldu. Bunun bilgisini size vereyim. Çünkü az önce basamadık tuşa. Bassak para çek desek arkadaşlar kazanmış olacaktık, olmadı. Şu an gördüğünüz gibi üç nokta bak gene patladı. Gene patladı. Arkadaşlar bunda istikrarı bozarsanız siz de bozulursunuz. Gördüğünüz gibi istikrarı bozmuyorsunuz. Eğer giremezseniz bir sonraki elde tekrar deneyin arkadaşlar. Bakın sağının kasası on altı bindi. Bir sonraki el tekrar deneyeceğim. Yani birinden birinde bunu tekrardan kazandıracak. Bu Martingale iki ve üzerinde çalıştığı için arkadaşlar bu taktikle biz bir win token'umuzu katlayacağız. Yani bu şekilde arkadaşlar sınırsız döngü oluyor. Fakat bir win token'da bunu abartın. Farklı T L cinsinden oynadığınız zaman bu kadar abartılı yapmayın. Hani ufak tefek yapın arkadaşlar. Bilginiz olsun. altmış dört yapıyorum. Arkadaşlar burada kaybetti. Burayı da on altı yapacağım. Umarım girer. Şu an ikisine de girdik arkadaşlar. Taktiğimizin işlemesi için arkadaşlar dört x ve üzerine çıkması lazım. Gördüğünüz gibi sağda patladı, solda patladı. Hemen arkadaşlar arttırıyorum. Mecbur arttıracağım. Çünkü bu taktik arkadaşlar işlemesi için ikiye katlayarak gitmemiz gerekiyor. Bakın bakın erkenden patlamaya başladı arkadaşlar. Erkenden patlamaya başladı. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani şu an bir turda kurtaracak arkadaşlar. Bir tur patlamasın bizi kurtaracak. Zaten son dört turdur. Şu an erkenden patlatıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene erkenden patlattı. Yani niye böyle yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok ama şu an bu elde erkenden patlatırsa miktarlar artık arkadaşlar bakın bayağı büyüdü arkadaşlar. bir nokta bir milyon. Arkadaşlar sağa girdik, solu giremedik. Sağa girdik, solu giremedik. Sağda arkadaşlar bayağı bir var. Dediğim gibi arkadaşlar taktik üç ve üzeri dört ve üzeri bozmaya dayalı. O yüzden kasamızı biraz kuvvetlendirdik. O şekilde giriş yaptık. Gördüğünüz gibi sağ iki nokta iki milyon, solda iki yüz altmış bin arkadaşlar giriş yaptık. üç ve üzeri artık bozalım. Çünkü arkadaşlar bayağı bir kasa kuvvetli oldu. Bu taktik ikiden sonrasında işliyor. Fakat arkadaşlar üç üzeri bozduğumuzda da bu olacaktır. Gördüğünüz gibi hadi üç üzerine çık. üç üzerine çık. Solu bozduk, sağı da bozduk arkadaşlar. Bakın son anda, son anda, son anda patladı. Gördüğünüz gibi bu taktiği arkadaşlar iki x'in üzerinde yaptığınızda double kazanç oluyor. Fakat kasanız kuvvetli olması lazım ve seçtiğiniz oyun çok önemli. Girdiğiniz oyun çok önemli. Gördüğünüz gibi yirmi iki milyon benim bir win token'ım oldu. Kısa süre içinde ben bu token'ı kastım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere bu bir win token'da şehir kısmını göstereceğim. Bu şehir kısmını henüz düzenlemedik arkadaşlar. Yapı kısmında bunları hızlı bir şekilde yükselteceğim. Çünkü arkadaşlar saatlik kazançta çok etkisi var. Bunları yükselttikçe bize saatlik kazanç getirisi olacak arkadaşlar. Sizler de muhakkak bakın oyuna giriş yaptığınızda işletmeler kısmına bu kazandığınız bir win tokenları yatırın. Yoksa arkadaşlar hiçbir şey yaramaz. Dediğim gibi şu an on bin tane coin'imiz kaldı. Saatlik kazancımız her dakika artıyor arkadaşlar. Sizlere kullandığımız uygulama ve projelerin global sitelerin linklerini yorumlar kısmında bırakıyorum. Aktif şekilde bir win'in promosyonlarını sizlerle paylaştım arkadaşlar. Şu anda giriş yaptığınız zaman ücretsiz bonuslardan yararlanabileceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar çekimde, yatırımda herhangi bir sıkıntı yaşatmıyorlar. Bundan yana hiç kuşkunuz olmasın. Sıkıntı yaşamanız durumunda mutlaka yorumlarda ve Telegram'da belirtin. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.